Siz eşinizin ısrarıyla gitmişsiniz doktora, değil mi?
Evet. Evet. Öyle oldu biraz. Israr ettik. Biraz önemsemedim. Biraz üşüttüm gibi de düşündüm.
Ramazan Muzır'ın şikayetleri iki bin on sekiz yılında karın ağrısı ve idrarda yanmayla başladı. Bir ay sonra eşinin ısrarıyla Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne başvurdu.
Çenenden kurtulmak için gidiyorum doktora dedi. O şekilde gittik çünkü ben sağlık konusunda çok hassasım.
iki bin on sekizin sonunda hastamız idrarda yanma şikayeti nedeniyle hastanemize başvuruyor. Üroloji kliniğinde yapılan tetkiklerinde, sistoskopilerinde mesanenin içerisinde bir kitle görülüyor. Patolojide kalın bağırsak dediğimiz yerin kanserin içeriye doğru girmesi olarak raporlanıyor.
Ramazan Muzır eşinin ısrarları sonucu hastaneye gittiğinde aslında mesanesinde bir kanser olduğu düşünülüyordu ama durum öyle değildi. Tıp tarihinde aslında çok sık görülmeyen bir durumla karşılaşıldı. Onun kolonundaki tümör mesanesine taşmıştı ve yapılan tedavilerle ve erken evre sayesinde Ramazan Muzır sağlığına kavuştu.
Mesaneden yanma şeklinde biz de ilk kez gördük. Ee, genelde, e, çok sık rastladığımız bir olay değil. Ama, e, hastanın bu semptoma, e, dikkat etmesi, eşinin de dikkat etmesi nedeniyle erken yakaladığımız bir tümör oldu. Ameliyatında kalın bağırsaktaki bu hastalığını çıkarttık. E, İkinci evre kalın bağırsak kanseri olarak raporlandı. Sonrasında onkoloji birimine gönderdik tedavisi için.
Ramazan Muzır kontrollerini aksatmadan sürdürüyor. Şikayetlerin ihmal edilmemesi ve kanser taramalarının aksatılmaması hayat kurtarıyor.
Daha erken, e, yapılan işlemlerde endoskopik olarak da yapılabiliyor. Ameliyatsız tedavileri daha mümkün hale geliyor. Daha kemoterapisiz, daha uzun sağ kalımlar sağlanıyor.
Bu süreçte herkesin de böyle sıkıntılarını ihmal etmemesini öneriyorum. Çünkü erken tanı her zaman çok önemli. Tedaviye ne kadar erken başlanırsa o kadar daha iyi sonuç alındığını biliyorum.